Türklerde Ramazan nasıl geçerdi? Türkler İslam dini ve medeniyeti dairesine girdikten sonra hem bu dinin maddi ve manevi özelliklerini benimsemişler hem de kendi örf, adet ve geleneklerini bu medeniyet içinde devam ettirmişlerdir. Türklerde kültür ile dinin en fazla iç içe olduğu ibadet, oruç ve onun yaşandığı ay olan Ramazan'dır. Türk milleti Ramazan ayında yapılan ibadetin adını Arapçadaki savm yerine Farsçadaki ruze kelimesini alıp onu oruç şeklinde Türkleştirmekle başlamıştır. Türk milleti kendine zihin dünyasının ürünlerini dahil ederek Ramazan'ı estetik bir görünüme kavuşturmuştur ve kendine has bir Ramazan kültürü meydana getirmiştir. İslam medeniyetinde Türkler Ramazan ayını daima bir dostu, bir misafiri, bir sevgiliyi özler gibi beklemiş ve onun Ramazan ayının gelişini de hasretle karşılamıştır. İbadette olduğu gibi iyilik yapmada, alışverişte, eğlencede ve yeme içmede Ramazan'ı hakkıyla geçirmiştir. Ramazan'ın izleri sadece sosyal alanda değil, dilde, kültürde, edebiyat ve sanatta da görülmektedir.